Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Daha önceden Arapça, Türkçe lügat yani sözlük nasıl kullanılır bununla ilgili dersler paylaşmıştık. Şimdi ise inşallah El Muncid adlı Arapça lügat bu nasıl kullanılır? Mesela bazı fiiller müteaddi midir, lazimi midir? Bunu nasıl anlayacağız lügatta? Madi, mudari, mastarı nasıl gelir bunu öğreteceğiz. Mesela ilk başta e, nasara fiilini arayalım. Ben şöyle yapmışım mesela. Her bir harfin başın nerede olduğunu daha iyi çabuk bulmak için şöyle bu kağıtları yerleştirmişim. Nasara bakın şöyle nun harfini mesela buluyoruz. Şöyle çevirdim. Evet. Şimdi nun harfini açtık. Şöyle görüyorsunuz bu nun harfidir. Bu nun harfinde e, açtığımızda şöyle bakın ikinci harfle elif baya göre nundan sonra bakın B harfi var. Ama biz nundan sonra sad harfini arayacağız. Ne sara diye. Şöyle sayfaları çevirelim. İkinci harfin sad olanı bulalım. Evet. İkinci harf sad oluşunu bulduk nasara üstte. Sonra bu nasarayı altta bulmaya çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi nasara şurada. Bakalım nasara e, müteaddi midir değil midir? E, nasara eğer bakın nasara bu madidir. Fiili madi. E, burada bir tire çekmiş, üstünde ötre vermiş. Bu aynül fiil mudarate ötreli olduğunu gösteriyor. Yani bunun mudarai yen surudur. Aynı fiil ötrelidir. Mastarı ise nasran şeklinde geliyor. Müteaddi midir, lazimidir anlamak için buraya bakıyoruz. Şimdi nasara bak hu. Hu yani mef'ulü bih getirmiş. Buradan anlıyoruz demek bu müteaddi bir fiildir. Nasarahu manası nedir? Yani e'anehu ona yardım etti. Ala def'i dıddın bir şeyin zıttını def etmek için ve evraddi aduvin ve düşmanı def etmek için ona yardım etti anlamına geliyor. Başka bir manası nasarahu mesela min. Bazen bu nasara harfi cer minle kullanılıyor ve de ala ile kullanılıyor. Yani min aduvihi ve de ala aduvihi. Nasarahu ala aduvi ne demek? Yani neccahu onu kurtardı. Minhu o düşmanından onu kurtardı anlamına geliyor. Veya e'anehu ona yardım etti. Aleyhi düşmana karşı ona yardım etti.
Nasaral gaythu el arda, gays yani o bulutlar arda nasara yani amme onu kuşattı. Amma bil cudi ve gâthaha. Orayı e, kuşattı. Oraya yağmur yağdırdı anlamında. Nasara fulanen yani a'tahu ona verdi anlamına da geliyor. İşte bu şekilde e, kelimeyi buluyoruz ve manalar bu şekilde verilmiş. Mesela bu nasara nusiratil ardu binay meçhul bir şey kullansa nusiratil ardu yani um, mutirat yani ya, e, yere yağmur yağdırıldı anlamında. Nasara mesela nasara yani faale veznine gelse hangi anlamı ifade ediyor? Bak nasara olsa yani nasara ahaduhuma el ahara, biri diğerine yardım etti. Ondan sonra e, tenassara, tenasara böyle farklı manalarda kullanılsa hangi anlamı ifade ediyor? E, gördüğünüz şekilde. Evet, tenasara kullanılmış. Ondan sonra intasara, istansara. Bak en-nasiru isim olarak kullanılsa manası nedir? Bak en-nasir burada cim yazmış. Cim yani bunun cem'i, bunun çoğulu nasiruna geliyor, nussarun geliyor, nasrun geliyor, ensarun geliyor. Fel ensaru ve nisbile ensariyyun. Bu şekilde anlatıyor. En-nasira isim manası nedir? En-nasru, en-nusaru, en-nasratu. Ondan sonra en-nusratu, en-nassaru, en-nasuru, en-nasiru. Böyle isim olanlar da hangi anlamı ifade ediyor? Onlardan da bahsediyor. Şimdi Nasara'yı bulduk. Şimdi ise e, şeyden bahsedelim. E, mesela darabeyi bulalım örneğin. Darabe. Dat harfini önce buluyoruz. Dat harfi. Şöyle dat harfini açtık. Dat. Evet. Darabeyi bulacağımız için ikinci sırada R harfini bulalım. Bakıyoruz ki ikinci harf da, B. Biz ikinci harf R, B, dara, E, ha, darabe. Burada var darabe. Bakıyoruz ki darabe şöyle gördüğünüz gibi aşağıda var darabe. Darabe mudara'ına geri bak yad ribu geliyor. Aynı fiil keseli yad ribu. Mastarı darben geliyor. Bakın darbe hu. O hu mef'ul getirmiş. Demek ki bu müteaddi bir fiildir. Darabehu yani asabehu bi darbeti seyfin. Ona kılıç darbesi vurdu. Ev, ev asabete sopayla vurdu. Ve nahvi ve bunlara benzer şeylerle vurdu anlamında. Darabetil akrabu. Bakın burada mef'ul getirmemiş. Lazım idi. Darabetil akrabu. Akrab e, yani ledagat. Soktu anlamına geliyor. Akrab soktu. Darabetil akrabu. Lazimi olarak da demek kullanılıyor bu darabe. Ondan sonra vel aduve. Yani darabetil aduve bi kanabile mudafaihi ev bi kazaifihil mudemmireti, yani ramahu biha. Yani ona e, düşmana bombalar attı. Ramahu ona düşman attı. Biha o bombalar attı ona anlamında. Darube da kullanıyor. Darube. Bak yadrubu darabeten. Bakın gördüğünüz gibi hu getirmedi. Meful bih getirmedi. Demek ki lazım bir fiildir. İştedde ve cade darbu, yani vuruşu şiddetli oldu anlamında. Bak darrabe getirmiş. Darabe. Ondan sonra ed, edrabe, tedarabe, iltarabe. Böyle bu şekilde e, isimli halleri hepsini getirmiş.
Ne diyorlar bunlar? Hala yani siz halletmemişsiniz değil mi?
Mesela e, şeye bakalım. E, mesela Fetaha'ya bakalım. Fetaha. Evet, mesela Fetaha'yı bir açalım. Önce F harfini açıyoruz. E, tamamen alfabetik sıralamaya göre gidiyoruz. Bakın F harfini açtık. F.
Zaten değiştirmek.
İkinci sırada F, T bulacağız.
Yani ben kalayım, benim yerime başka
Bakın F, T, E'dir. F, T, K. Yani demek bu iki kelime arasındadır. Burada var, bu sayfada bulabiliriz Fetaha'yı. Bakalım bu sayfada Fetaha e, nerededir? Fetaha e, şurada. Evet, Fetaha şurada. Fetaha mudara'yı bak fetha vermiş. Yeftahu mastar fethan. Fetaha el-babe ne demek? Yani hilafu eglakav, kapatmanın tersi. Yani kapıyı açtı anlamında. Ve de fethal kanate mızrağı delmek manasına geliyor. Fethal kanate kullansa. Yani feccera onu yardı, onu deldi. Liyecri fiyel mav. Onda su aksın diye. Ve de fetahallahu aleyh, yani Allah Teala ona öğretti anlamında. Ey allemehu, yani ona öğretti. İki nokta ona açıklamasını yapıyor. Allemehu ona öğretti. Ve arrafahu ona tanıttı. Fetaha sirrehu ala fulanin şeklinde kullanılırsa yani sırrını ona açıkladı. Yani baha açıkladı lehu o kişiye, bihi o sırrını açıkladı anlamına geliyor. Sonra fettaha, fataha, tefettaha, infetaha, iftetaha, isteftaha falan e, gibi hangi de her bir kaç mana geliyor hepsini anlatıyor. Mesela başka bir örnek daha bakalım. Mesela alime nasıl bulacağız? Önce ayn harfini buluyoruz. Ayn. Şöyle ayn harfini açtık. Evet. Burada ayn harfi. İkincisi de lam. Bakıyoruz burada abekedir. Bu ikinci harf B'dir değil. Biz ikinci harfi lam'ı bulalım. Alfabeye göre. Zel, ra, sin, şin, sad, da, ta, va, e, kaf, kef, lam.
Erdil Kebir.
Ha. Ale. İkinci harf lam. Üçüncü harf mim. Alime. Üçüncü harf mim bu bulacağız. Evet.
Şöyle şurada. Bakın üçüncü e, alime e, şurada. Alime mudari'i ya'lemu geliyor. Bakın fethadır. Mastarı ilmen geliyor. Alime ya'lemu ilmen er-raculu demiş. Lazimi olarak demek kullanılıyor. Bak mef'ul değil. Alime er-raculu ne demek? Yani hasalat lehu hakikatul ilmi. Ona bilgi oluştu. Onda bilgi oluştu anlamında. Ama eşşey'e müteaddi olarak da kullanılıyor. Bak alime eşşey'e ne demek? Arafehu onu tanıdı. Teyakkanehu ona inandı anlamında. Arafe eşşey'e ve bazen bihi arafe bihi, bazen alime bihi harfi cer bayla da kullanılıyor. Yani şa'ra bi onu hissetti ve edrekahu onu e, kavradı, bildi anlamında. Arafel emra yani yani alimel emra yani etkanehu ona inandı anlamında. Bak müteaddi de kullanılabiliyor. Harfi cer bayla da kullanılabiliyor. Evet. Bazı fiiller belli harfi cerlerle kullanılıyor. Bunu ise sözlükte insan bulabiliyor, öğrenebiliyor. Alime. Mesela diyelim ki hasune'yi bulalım. Hasune. Önce H harfini bulacağız. Ee, H harfi. Evet. Şöyle H harfini açtık. Hasune. Şimdi ikinci sırada sin olanı bulacağız. Burada habedir. Ee, ikinci harfi sin bulalım. İkinci harfi sin olsun. Hı. H, S, e, üçüncü harf nun. Hasune, nun, ba, hase, m, mimden sonra geliyor nun. O zaman şu sayfada olacak. Evet. Şurada bakın e, hasune var. Hasene de geliyor. Hasune, hasene. Mudari'i yahsunu. Her ikisinin mudari yahsunudur. Mastar husnendir. Manası nedir? Yani bak iki nokta bırakmış. Yani kâne cemilen. Güzel oldu. Fehuve hasenun bu ismi faildir. Bak cim demiş. Yani hasenunun çoğulu hisanun geliyor. Husanun geliyor. Bu hisan husanın da cem'i var. O da husanune geliyor. Hasinun, hasinun bunlar e, mim vermiş yani müfrettirler. Hasenetun kelimesinin müfredidirler. Ondan sonra hasna'u bunun cem'i hisanun, hasenatun geliyor. Ve fil mübadu hussanun bunun müfredi hussanetun şeklinde geliyor. Böyle anlatıyor. Mesela hasibeyi bulalım. Şuradan hase B, B'ye gelelim, geri gelelim. Evet şurada bu sayfada olacak. Hasibe. Evet bakın şurada. Hasibe. Hasibe mudari bakın kesrede geliyor, fethada geliyor. Yani hasibe yahsibu da geliyor, hasibe yahsebu da geliyor. Mastarı hisbanen şeklinde, mahsebeten, mahsibeten şeklinde geliyor. Hu getirmiş. Demek ki müteaddi bir fiildir. Yani zannehu, onu zannetti anlamında.
Bu şekilde buluyoruz. Bir tane de mezide örnek verelim. Hani üç harften fazla olanları nasıl bulacağız? Mesela örneğin ferraha. Ferraha önce mücerredini alıyoruz. Feriha. Mücerredini bulacağız ki sonra zaydi bulalım. Yani önce F harfini açıyoruz. Şöyle F harfini açtık. Sonra ikinci sırada R. F T'dir bu. İkinci sırada R'yi arayalım. Hı hı. Evet bakın F, R, S. Bu F'den sonra Cim, H, F, C, F, D. Bu cimle dal arasında feraha. Bunu bulacağız. Feriha'yı bulacağız. Evet bakın burada. Feriha mudari'i yefrahu geliyor. E, mastarı ferahan. Bak feriha demek lazimidir. Çünkü hu getirmedi bir şey dedi. Feriha bir şey yani inşara sadruhu ve surra yani ona sevindi anlamında. Sevindi anlamına geliyor. Bak lazimidir. Farihun, ferihun e, getiriyor. Ferraha ha. Bizim aradığımız budur. Ferraha. Ferraha bak hu getirmiş. Demek müteaddidir. Ne demek? Yani serrahu onu sevindirdi anlamında. Evet. El ferahu bakın isim el ferahu es-surur manası sevinç anlamına geliyor. Bu şekilde yani bir kelime üç harften fazlaysa oradaki ziyade harfleri mesela çıkarın. Onun mücerret halini bulmaya çalışın. Mücerret halinden o ziyadelik halini bulup anlamını öğrenmiş olursunuz. Güzel bir lügattır. Yani bu özellikle Arapça lügat kullanmanızı çok tavsiye ediyorum. Yani fiiller müteaddi midir, lazım midir? Burada öğrenmiş oluyorsunuz. E, madi mudari nasıl geliyor? E, bir de o fiiller hangi harfi cerlerle kullanılıyor? Özellikle mesela bu yabancı dil sınavlarında Arapçada vesaire bu çok önemlidir. E, hangi fiil hangi harfi cerle kullanılıyor? Bunu işte bu Arapça lügatta da daha iyi öğrenmiş oluyorsunuz. E, Arapça lügat kullanımı çok basittir. Bir derse yetiniyoruz. Bu ders yeterlidir. Konu tam anlaşıldı inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.